Sadık hocam buyurun.
Ne acelesi vardı?
Vallahi ben de öyle söyledim ama Sinan hemen verelim dedi.
Peki madem öyle, Allah razı olsun.
Hepimizden razı olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Estağfurullah. Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Evet hocam. Yine aynı işaret. Of! Nasıl bir yer burası böyle ya?
Estağfurullah.
Allah yardımcımız olsun hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Of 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 of. İnşallah sakata makata gelmeyiz Sadık hocam. Hayırlısıyla şu işi bir bitirelim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allahümme salli ala seyyidina
Ne diyorsun hocam?
Allah. Büyünün kaynağı muhtemelen burada bir yerde.
Gerçekten çok acayip bir yer.
Subhanallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Destur.
Evet hocam, on üç numara burası. Sadık hocam kimse yok galiba, ne yapacağız?
O zaman eldeki malzemeyle bir şeyler yapacağız.
İçeri gireceğiz yani. Hocam biri var galiba.
Sadık hocam,
Bu kapının üstündeki kemiklerden Derunce köyündeki evde de gördüm. Şu karısının kafasını odunla ezen adamın evinde.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur. Lanet kadın.
Of! Allah'ım ne pis bir koku. Ne haltlar yemiş bu kadın burada böyle. Öf Allah'ım yarabbim, tövbe tövbe. Leş gibi kokuyor. Of. Aa. Bunlar Ceyda'nın fotoğrafları. Ceyda'nın fotoğraflarını çalmış. Allah'ım yarabbim, bu kızdan ne istiyorsun sen? Bu kızla ne işin olur ki senin? Allah kahretmesin. Hocam ne iğrenç şeyler bunlar.
Zafer. Büyün kaynağı muhtemelen bu sandıkta. Biraz sonra sandığı açacağım. Sakın korkma.
Tamam hocam.
Allah'ın izniyle bu işi halledeceğiz kardeşim.
Amin hocam. Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur, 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 destur. Sübhanallah, sübhanallah.
Of Allah'ım bu ne ya, rezillik. Ne yapmış bu manyak karı?
Tahminimden de şirret çıktı bu kadın. Oldukça tehlikeli ve bilgili biri.
Ee?
Bak, Ceyda'nın fotoğrafı, kızının fotoğrafları.
Allah kahretmesin. Gerizekalı karı. Hocam. Peki bozulacak mı büyü?
Bakacağız.
Hocam ben kötü oldum. Hocam midem bulanmaya başladı. Bunları alsak dışarı götürsek orada halletsek olmaz mı?
Kenarda dur biraz. Ya da istersen salona çık. Benim burada halletmem gereken işlemler var.
Tamam. Tamam hocam çok kötüyüm ben.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sadık abi. Sadık abi. Sadık abi.
Ne var Zafer?
Dışarıda biri var. Bu tarafa bakıyor.
Nerede?
Şu tarafta abi. Orada. Kapkara giyinmiş bir kadın.
Kimse yok Zafer.
Yemin ediyorum oradaydı Sadık abi. Vallahi billahi gördüm. Kapkara giyinmiş bir kadın.
Zafer ne olursun şu işi bitirip şuradan bir an önce gidelim ya. Hadi.
Tamam. Tamam Sadık abi.
Destur.
Bu fotoğraf. Ben bunu Derunca köyünde de görmüştüm. Sadık hocam. Sadık hocam.
Geldim. Ne oldu Zafer?
Bu nedir hocam?
Bu Şimdi anladım. Bu cin bebek.
Cin bebek mi? Nasıl yani?
Anası insan, babası cin. Derunceli Asiye'nin çocuğu.
Hocam, bu evin sahibi, hizmetçi Asiye. Onun kocası cin miymiş yani?
Yıllar önce Derunce'de bir kadın yarı insan, yarı maymun bir bebek doğurur. Köylüler bebeğin anasının insan, babasının cin olduğunu söyler. Bebeği diri diri gömerler.
Of.
Asiye ile kocası cin bu yüzden bütün köylüleri delirtir.
Peki Sadık hocam, bu hizmetçi Asiye Ceyda'ya neden Hamsa büyüsü yapmış?
Bu hamsa büyüsü değil Zafer.
Ne peki?
Bu kıyamet büyüsü. El ruh. Ölümsüzlük büyüsü. Tuzağa düştük Zafer.